Sosyal Yardımlaşma Vakfına hemen başvuru yapılabilir. Bakanlık aileler için kaynak aktardı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın eylül ayının son günlerine doğru Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na aktarılan kaynağa ilişkin araştırmalar gerçekleştiriyor. Ekim ayının ilk gününde sosyal yardım ödemelerinden faydalanan vatandaşların en çok merak edilen konular arasında ödemelerin hangi tarihte yapılacağı yer alıyor. Geçtiğimiz aylarda olduğu gibi Ekim ayında da sosyal yardımların ay ortasında hesaplara aktarılması beklenirken, geçtiğimiz süreçte sağlanan destek ödemelerine ilişkin araştırmalar da sürüyor. Bu çerçevede, ailesinden farklı ilde eğitim gören ve sosyal yardımdan faydalanan ailedeki çocuklara destek olabilmek için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı açıklamada bulundu. Aile Bakanlığı Ulaşım Yardımı 973 Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na 450 milyon TL kaynak dar gelirli ailelerde bulunan ve farklı illerde eğitim gören öğrenciler için aktarıldı. Söz konusu kaynak aktarımının yapılmasının ardından, üst limitin 750 TL tutarında olduğu ulaşım yardımına ilişkin bilgilendirmede bulunan Bakan Mahinur Özdemir Göktaş, bu doğrultuda sosyal yardım faydalanıcısı hanelerdeki ilköğrenim ve ortaöğrenim düzeyinde örgün eğitime devam eden öğrencilerin giyim, ayakkabı, çanta, kırtasiye gibi eğitim ile ilgili temel ihtiyaçlarının karşılanması için 973 Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na, SYDV, 450 milyon TL kaynak aktardık, diye konuştu.